Benim adım Ajan Olimpia. Bu da ortağım Ajan Otis. Bu yemekten sonraki boş tabağım. Bu yine Otis'le ben. Çocukların yönettiği bir kuruluşta çalışıyoruz. İlgilendiğimiz olaylar ilginç, gizemli ve çok acayip. Görevimiz işleri yoluna koymak. Çabuk ol Olimpia. Geliyorum Bayan O. Aa! Biz kimiz? Biz Tuhaf İşler takımıyız.
Geçmişe dönüş.
İyi ki geldiniz Tuhaf İşler Takımı.
Sorun nedir hanımefendi?
Akşamki bowling şenliği için el ilanını fotokopi makinesiyle çoğaltmaya çalışıyorum. Ama bakın ne oluyor.
Oo!
Oo. Sabahtan beri aynı şey oluyor. Ah. El ilanlarını dağıtmazsam kimse etkinliğe gelmez.
Elektronik posta?
Hiç sevmem. Siz de etkinliği burada yapın. Gerekli her şey var. Haklısınız. Sağ olun Tuhaf İşler Takımı.
Rica ederiz. İyi günler dileriz.
Merhaba Karen. İçecek almaya geldim. Mürekkep azalmış.
Merhaba. Oscar.
Nasılsınız?
Sen Oscar değilsin.
Siz de değilsiniz. Harika. Ortak bir noktamız çıkmayacak diye çok endişelenmiştim.
Oscar nerede?
Merhaba.
Ha!
Yeni asistanımla ilgili bir elektronik posta attım. Artık okumasanız da olur. Una, bunlar Olimpia ve Otis.
Hoş geldin ona.
Merhaba.
Tanıştığımıza sevindim. Bu arada Oscar arka odayı temizlerken orada bu lambayı buldum. Ah, bir de bu garip cihazı buldum.
Dikkat et. Önemli bir cihaz o. Bir tür zaman makinesi.
Bir tür mü?
Bir tür mü? Bir tür mü? Of, geç kaldım.
En fazla bir yıl yolculuk ettirir.
İlginç. Yerine koyayım. Oh, olamaz. Bir an yere düşüp bizi zamanda yolculuğa çıkaracağını sandım. En iyisi bunu ben bırakayım. Oscar tut.
Aa!
Ne oldu bize?
Her şey aynı gibi.
Bunun dışında. Bir saniye önce kırık değildi.
Size bir şey soracağım. Neden şu anda hem buradayız hem de orada?
Şimdi bakın arkadaşlar, bunu buraya kadar
Yatın.
Nereye?
getirmişken evet bunu da böyle ama aslında bu şekilde galiba cihaz bizi gelecekte bir güne götürdü.
Değil.
Geçmişe gitmediğimizi nereden biliyorsun?
Bu benim buradaki ilk günüm. Geçmişe gitseydik şu anda burada olmazdım.
Çok mantıklı.
İşte bu yüzden inekler asla pantolon giymez. <laughs> Bakın hepinizi nasıl da güldürdüm. Harika. Demek beni seveceksiniz.
Şuraya bakın, zaman makinesi.
Güzel, artık bizi geldiğimiz güne gönderebilirsin.
Bu cihaz öyle çalışmaz. Hangi günde olduğumuzu öğrenmeden geri gidemeyiz.
Demek tarihi öğrenmemiz gerekiyor. Bize yardım edecek biri var, ben. Gidip kendimle konuşayım.
Hayır olmaz. Kendinle temas kuramazsın.
Doğru, yoksa zamanda deprem olur. Önce zaman kendi üstüne katlanır ve sonunda zaman koyunları ortaya çıkar.
Hayır köpek balıkları. Artık başta onlar var. Eskiden zaman cetvelinin koruyucusu koyunlardı ama köpek balıkları onları devirdi. Karadan hücum ettiler. Sonra havadan. Ne düşündüğünüzü biliyorum. Zaman koyunlarının güçlü bir donanması vardı. Peki nasıl kaybettiler diye düşünebilirsiniz. Doğru ama...
Oscar.
Merhaba. <laughs>
Şimdilik konumuza dönebilir miyiz?
Tabii dönelim. Doğru takvim odasına.
Burası mı? Daha ciddi bir şey bekliyordum.
Her oda yanardağ odası gibi olamaz. Şimdi cihaz bizi en fazla bir yıl yolculuk ettirir. Demek ki bu 12 aydan birinde olmalıyız.
Şu anda hangi günde olduğumuzu öğrenmeliyiz. İşteki ilk günün 1 Mart olduğuna göre sonunda o tarihe dönmemiz gerekiyor.
Doğru. Ve şu anda gelecekte olduğumuza göre o zaman 2 Mart'la 31 Aralık arasında bir tarihte olmalıyız.
Öyleyse Ocak'la Şubat'ı aradan çıkarabiliriz.
Geriye hala 10 ay kalıyor.
Peki ya dördümüz birden kaçsak ve kimseye olanlarla ilgili bir şey söylemesek? Diğer seçenek dağılalım ve hangi günde olduğumuza dair ipuçları arayalım.
İyi fikir Una. Unutmayın, gelecekteki kendimizle konuşamaz, görüşemeyiz. Çünkü bunu yaparsak zamanda
Zamanda
Zamanda deprem
deprem olur.
deprem olur.
Zamanda deprem olur.
olur.
Yine geç kaldım.
Ben daha büyüğüm. Hiç sanmam. Bence ben daha büyüğüm.
Oscar kendinizle konuşmayın dedi ama başkasıyla konuşabiliriz. Sorun çözüldü, hadi gel. Orchid, bize hangi ay ve günde olduğumuzu söyle.
Tabii, eğer bu kutuyu açarsanız söylerim. Yandın. La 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 la. Hiç değilse hiçbiri yüzüne gelmedi.
Yüzde.
Yüzledin de. Bu kutuyu da açmama yardım eder misin Otis?
Orchid, git lütfen.
Peki, sen bilirsin.
Gel hadi.
Bir dakika dur. Kartoplarım hala burada.
Ne?
Yapraklarım da.
Kusura bakma ama bunun bize ne yararı olacak?
Kartoplarını ancak kış bitince buzdolabına koyarım. Kuru yaprakları da ancak sonbahar bitince saklarım. <laughs>
O halde buzdolabında hem yaprak hem de kar topu varsa dışarıda mevsim ne kış ne de sonbahar.
Harikasın.
Bence eğlenceli bir oyun ama artık işimize dönebilir miyiz? Sonbahar ayları Eylül, Ekim ve Kasım'dan oluşur. Demek ki bu ayları eleyebiliriz.
Kış mevsimi ise Aralık'ta başlar.
O zaman geriye Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz ve Ağustos kalıyor. Hepsi 6 ay eder. Veya yılın yarısı.
Üstelik en güzel yarısı.
Öyle mi?
Tabii, bir kere Nisan'da yeşil erik çıkar. Daha ne olsun? Ondan sonra da deniz mevsimi başlar.
Doğru.
Of, ne yaparsam yapayım çıkmıyor. <sighs>
Ayşanlar, bahar temizliği yeni başlamışken halinize bakın.
Özür dilerim.
Önemli değil. Hepimiz hata yaparız. Sonuçta hepimiz aynı takımın üyeleri değil miyiz? El sıkışıp barışalım. <laughs> Yakalandın.
Ne oluyor burada?
Bunlar gelecekteki biziz.
Evet, ben de öyle düşünüyorum.
Ne oldu size böyle?
Uzun hikaye.
Kendinizle karşılaştınız değil mi?
Nereden bildin?
Havada garip bir dalgalanma oldu da.
Oscar'la ben ilerleme kaydettik. Kışta veya sonbaharda değiliz.
Bir dakika. Kış veya sonbahar. Otis, Bayan O az önce ne dedi?
Bahar temizliği. Bahar temizliği yeni başladı dedi.
Eğer mevsim baharsa Haziran, Temmuz ve Ağustos'u da çıkarabiliriz. Çünkü onlar yaz ayları.
Geriye Mart, Nisan ve Mayıs ayları kalıyor.
Hayır hayır kalmıyor. Bayan o bahar temizliği yeni başladı demiş. Biliyoruz ki bahar temizliği Nisan'da başlar.
Ya.
Siz yenisiniz bilmiyorsunuz ama Nisan'da başlar.
O zaman Mart ve Mayıs aylarını da çıkarabiliriz.
Demek şu anda içinde bulunduğumuz gün Nisan ayındaki 30 günden biri. Acaba tahmin mi etsek?
Hayır tahmin edemeyiz. Ogotorp adında biri bu hatayı yaptı. Tahmini yanlış çıkınca zamanın dışına düştü. Kendini şehirden uzaktaki bir çiftlikte buldu. Çiftlik zaman koalaları tarafından yönetiliyordu ve...
Oscar!
Aa, merhaba döndüm. <laughs> Kısacası tahmin yok.
Çıkıp biraz daha ipucu arayalım.
Önce yemek mi yesek?
Yemek. Aşçı haftanın her gününe özel yemek yapar. Gidelim hadi.
Ben Nisan'ı getireyim.
Bir dakika. İçeride takvim kalmazsa takvim odası olmaktan çıkar.
Kalem odası.
İyi ki seni işe almışım.
Yola çık. Koş koş koş. Sosisli sandviçler.
Sadece cumaları sosisli çıkar.
Demek oluyor ki bugün de cuma. Nisan ayındaki cumalar 1 Nisan, 8 Nisan, 15 Nisan, 22 ve 29 Nisan.
Gelecekteki bizler yakınımızda. Gelin gelin.
Sosisli sandviç günü.
Neden dünya hala düzelmedi?
Bak, çünkü karşıdan geliyorsun.
Bu sensin. Sola dönün, sola dönün, sola sola.
Her yerdeyiz, sürekli dolaşıyoruz.
Ha?
Zamanda deprem başlıyor.
O zaman boş mideyle gitmeyelim. Bu sosis gerçek değil. Aa, garip şakalarla dolu bu gelecekten bıktım usandım artık. Ne? Bugün başıma gelmedik kalmadı. Şaka kavanozu, şok makinesi, şimdi de sahte sosisli.
Şakalar. Herkesin birbirine şaka yaptığı tek gün 1 Nisan. Bugün Nisan 1.
Ha?
1 Nisan Cuma'ya geliyor. Bugünü bulduk. Gittikçe kötüleşiyor.
Bir saniye Una. Bundan emin misin?
Hayatımda hiçbir şeyden daha fazla emin olmamıştım. Aslında bir kez Paris'te olmuştum. Aman boş ver, geri götür bizi.
Hı hı.
Affedersin, affedersin.
Affedersiniz. Kusura bakmayın.
Kusura bakma.
İşe
İşe
Harika.
yaradı.
yaradı.
Evet, sonunda dönebildik.
Çok iyiydin Una.
Çak o zaman.
<laughs>
Ha?
Demek lamba böyle kırıldı.